Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Herkese merhaba. Biz bugün Mila'yla lavaş yapacağız, değil mi? Lavaş da olur, bazlama da olur. Hangisi?
Arkadaşlar.
İsmi ne olursa olsun, değil mi? Ama çok güzel olmuştu.
Arkadaşlar ben bazlama yapıyorum.
Evet, sabah Mila'yla gözleme yaptık. Şimdi de kalan hamurdan böyle küçük küçük lavaşlar yapacağız. Mila nasıl yapıyorsun?
Evet.
Ama un dökmeden büyümez ki. Hadi ununu da dökelim. Hepsi, her yere yayman gerekiyor onu.
Tamam bunlar.
Çok dökmeyelim, tamam mı?
Anne dur kaşık getireyim.
Burada da bir tane koyduk. O pişiyor. Şimdi onu çevirelim.
Arkadaşlar çok iyi olacak ben kazandım.
Biraz fazla pişirdik Mila ile konuşurken. Hayır, kaşıkla dökülür mü? Elinle dökeceksin.
Oo arkadaşlar. Durun bir dakika.
O tabağı alalım. O bize engel olmasın Mila. Rahatça çevirelim.
Tamam.
Mila ben nasıl yapıyordum?
Çok iyi yapıyorum anneciğim.
Hı hı. Mila şimdi tarifini ver bakalım nasıl yapacağız.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Sence güzel mi olacak, pis mi olacak?
Bence çok güzel yapıyorsun. Diğer tarafını çevir. Aferin sana. Öyle değil, böyle çevirelim.
Anne biraz daha.
Hadi un yeterli bir tane. Yeterli kelebeğim.
Tamam anne.
Çok unlu olur.
Onun orası çok mu istiyoruz?
Ekşi olmaz. Ben şimdi diğer buna bakalım. Acaba kızarmış mı? Bunu bir çevirebiliriz. Biraz daha pişmesi gerekiyor.
Evet anne.
Burada da yaptıklarımız var. Mila çok güzel yaptık bence.
Anne yapıştı.
Un dökmedin mi?
Dökeceğim şimdi.
Ama yeterli, un yeterli kelebeğim. Ama böyle temiz çalışman lazım.
Tamam anne.
Bak buradaki unları yedireceğiz hamura. Mila buradaki unları hamuruna yedirmen lazım. Tertemiz yapman lazım. Bak çok güzel açıyorsun. Aferin sana.
Arkadaşlar sandalye yaptım.
Mila bunun tarifini verecek misin?
Arkadaşlar büyümedi. Çünkü arkamda sandalye var.
Evet, yine sandalyeye basıyor.
Sandalye yapıyorum.
Boyun yetmiyor ama olabilir.
Tabii anne.
Hadi güzel güzel açalım.
Tamam anne. Anne biraz daha un katayım mı?
Hayır, yeterli.
Tamam anne.
O unu yedir oradaki unları. Yetmezse tekrar dökeriz, tamam mı?
Anne bak yediriyorum buraya temiz temiz oldu.
Hı hı, evet, çok güzel yapıyorsun.
Şöyle işte buraya.
Bir şey söylemek ister misin Mila?
Arkadaşlar güzel mi yapıyorum? Çirkin mi?
Eğer siz de Mila'nın hamur açma şeklini beğendiyseniz videomuzu izlemeyi unutmayın, değil mi Mila? Hadi bakalım Mila, bunu büyütelim.
Arkadaşlar büyüdüğü kadar anne elinde tutacak telefonu.
Evet.
Arkadaşlar ama büyüyemiyor. Ben şuradan bir şey alayım.
Hayır, gerek yok. Lütfen. Sen işinle uğraşır mısın şef hanım?
Tamam anne. Anne ama çocuklar ses değil.
Olsun, şef olabilirsin. Küçükken heveslenip isteyip büyüyünce şef olan insanlar var. Sen de istersen olabilirsin.
Tamam olacağım o zaman.
Arkadaşlar Mila böyle hamurlarla uğraşmayı, ben eğer hamur işi bir şey yaparsam bana yardım etmeyi çok seviyor.
Evet.
En son kalan küçük bezeleri hep Mila'ya bırakıyorum. O böyle açıyor hepsini. İçlerine harç koyuyor, değil mi Mila? Mila, biz sabah neli gözleme yaptık? Hatırladın mı?
Evet.
İç harcımız kalmıştı.
Tabii.
Börekten harcımız kalmıştı. Onunla gözleme yaptık.
Arkadaşlar dolaptan
Hayır, hamurunu büyütebilir misin?
Tamam.
Bunu kapatalım.
Arkadaşlar.
Çok güzel oluyor. Arkadaşlar Mila bunu büyütsün. Biz bunu büyütelim, pişirelim. Sonra yiyelim. Değil mi Milacığım? Eğer bizi izlemeyi unuttuysanız izlemeyi <laughs> unutmayın. Çok değişik bir cümle oldu değil mi Mila?
Evet.
Sen de bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Buraya bakıp söyleyelim.
Arkadaşlar ben büyütebildim bakın.
Hadi bir şey söyleyelim mi kapatırken?
Arkadaşlar
Ama buraya bakıp söyleyelim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar videomuzu beğenip izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese güle güle.
Herkese güle güle.